Taşları restore mi olmuş bu Hülya Hanım acaba?
Bilmiyorum ki.
O
Evet, Tatar Köprüsü burası. Zeytinlerden 3 kilometre uzaklıkta. Yürüyüşe buradan başlayacağız.
Arkadaşlar günaydın. Bugün 26 Şubat 2023 Pazar. Parkurumuz Zeytinler Kaya Kilise, Kaya Kilise Zeytinler Köyü'ne yürüyeceğiz. 2 haftadır yürümedik. Hepimizin bildiği gibi büyük bir afet yaşadık. Çok ifade edilemeyecek biçimde sözcüklerle ifade edilecek durum bulamıyorum. Onun için bu depremde kaybettiklerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım arkadaşlar. Yolun kenarında duralım. İyi yürüyüşler daha sonra. İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler arkadaşlar.
İyi yürüyüşler hepinize.
İyi yürüyüşler. İyi yürüyüşler.
İyi yürüyüşler. Hava biraz rüzgarlı ama soğuk değil işte, yürüyoruz. Güzel sağlı sollu orman.
Bak bunlar oradan çıkan atırlar.
Orman arazileri hep çevirmişler tellerle.
Akıllarına sanki yolu kapatmışlar ama iyi yapmamışlar ya bunu.
Çok güzel bir orman yoluna girdik şimdi. Sağlı sollu orman. Zemin de güzel, hava da güzel. Küçük bir toplantı.
Ya bu sistem oturana kadar.
Bahar artık uyanmaya başlamış. Çok güzel bir orman yolu burası. Evet, işaretli yol. Şimdi yol hakkında biraz bilgi vereyim. Zeytinlerden başlıyorsunuz. Zaten kahve var, cami var. Orada işaret tabelalar var. Oradan başlayabilirsiniz. Tatar Köprüsü'ne kadar 3 kilometre. Biz orayı araçla geldik. Dönüşte bakalım eğer şey olursa orayı da yürüyebiliriz köyün zeytinlere kadar. Kaya Kilise'ye gidip tekrar oradan geri döneceğiz. Yaklaşık normalde 13 kilometre falan. Biz 3 kilometreyi bypass ettiğimiz için 10 kilometre kaldı geriye. Gidiş dönüş bir 20 kilometrelik yolumuz var. İlk başta bir yoldan devam ediyorsunuz. Sonra orman yoluna sapıyorsunuz. Çok güzel bir orman yolu. İşaretlemeler az, hani az ama var yine de. Wikiloc'la yürürseniz daha kolay olur. Çok güzel bir yol. Herkes yürüsün bence. Efes Mimas yolu. Söylediğim gibi.
Bak aptalca bir işaretle bak. Bunlar neye işaret? Geri zekalı.
Evet, Kaya Kilise göründü. Kaya Kilise'de yemeklerimizi yedik. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Tekrar Zeytinlere doğru ilerliyoruz.
Şeyde konakta ne yapıyorlar ya?
Yan taraf orman.
Çok güzel bir yol burası.
Doğru mudur? Yok, benim doğru.
Evet, şimdi doğayı dinliyoruz. Ona şükrediyoruz. İyi ki bugün yürüdük diyoruz. Evet, Tatar Köprüsü'ne geldik şimdi. Yürüyüşümüzü tamamladık. Buraya aracımızı çağırmıştık. Aracımız da gelmiş, bizi bekliyor. İnşallah daha güzel günlerde, daha keyifli, daha neşeli yürürüz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.